Merhabalar. Ee, bu videomda U M I X bir Pro isimli cep telefonunu inceleyeceğiz. Daha doğrusu unboxing, kutu açılışı yani. Şimdi kargo geldi. on iki, on iki lira gömdü kargocu. Şu, şunu şöyle koyayım da tripod alınca artık daha iyi videolar çekeriz ya. Önce şu kargo poşetini açayım. Telefonu arkadaşım aldı. Arkadaşım evde olmadığı için ben açacağım. Donanım Haber'den aldı telefonu. Böyle alayım. Şöyle bir paketleme yapmış kendisi. Gördüğünüz gibi gazete kağıdında bulmaca falan var. Açalım bakalım. Bu nasıl bant ya? Kopmuyor ya bu. Bir dakika, şöyle alayım bir daha. Evet. Gazeteyi açtık. Daha doğrusu bandını yırttık. Bir bant daha var. Ya gazete kağıdı değil mi bu? Ben niye yırtmıyorum ki bunu? Tamam. İşte bu kadar. Kutu böyle arkadaşlar. Bu nasıl kutu ya? İçinde bir kutu daha olması lazımdı normalde ama herhalde onu atmış arkadaş. Şöyle quad core yazmışlar her yerine zaten. Cihazda M T K altmış beş seksen dokuz yok altmış beş seksen iki işlemci var. Aman tanrım. Bu nasıl kutu? Şöyle göstereyim. Üstünde şu çıktı. Sanki beyaz eşya. Şöyle şarj adaptörü var. Kaç miliamper çıkışlı bakalım. Yazıyor mu ya bu? bin miliamper, yani bir amper çıkışlı bir adaptör veriyorlar yanında. Kenara koyalım. Bir tane şarj etmek için ve bilgisayardan data aktarımı için kullanabileceğimiz U S B kablo.
Telefonu görüyorum gibi. Evet, telefonu gördüm. Şöyle çıkartalım. Evet, kutu bu kadar zaten. Pek pek bir şey yok kutuda. İşte bir şarj aleti, U S B kablosu. Bir tane güzelce bir ekran koruyucusu çıktı. Çünkü bunu piyasada bulabileceğinizi sanmıyorum. Piyasada bulamazsınız diye Çinli arkadaşlarımız koymuşlar paketin içine. Telefonda görüldüğü üzere oldukça güzel sarılmış. Böyle güzelce bir mat poşeti var. Şimdi mat poşetinden çıkartıp telefonun tasarımına göz atalım. Ve teknik özelliklerden bahsedelim. Evet, çık bakalım. Telefon böyle arkadaşlar. Şu yan kısmına bakalım, sağ kısmına. Üstte gördüğünüz gibi güç butonu var. En üstünde, cihazın üst kısmında U S B girişi, micro U S B ve kulaklık, üç buçuk milimetre kulaklık girişi gözükmekte. Cihazın sol tarafında ise ses arttırma ve azaltma butonu var. Alt tarafında hiçbir buton veya giriş çıkış yok. Mikrofon dahi yok. Mikrofon şurada gördüğünüz gibi. Bu niye odaklamıyor ya, lanet telefon. Neyse, artık ilerleyen zamanlarda güzel bir video çeken kamera bulursam, e, onunla devam edeceğim videolarıma. Bu ilk videom olduğu için mazur görün artık. Tasarımına göz atalım biraz. Ekran oldukça büyük. dört nokta yedi inç bir ekranı var. H D, yani bin iki yüz seksene yedi yüz yirmi çözünürlüğünde. Üstte ön kamerası gözüküyor. Sensörleri göremedim ya. Nerede sensörleri onun? Neyse, onun üstünde bir tane dandik, öyle gelirken çizilmesin diye yapıştırdıkları bir ekran koruyucu var. O ekran koruyucu arka, arkadaşım kaldırınca gözükecektir. Ha, gördüm ya. Şurada ahizenin sağ kısmında bir alan var. Orada sensörler gözüküyor. Cihazın tasarımı çok hoş. Ben çok beğendim tasarımını. Şöyle ışığa doğru tutup göstereyim de birazcık fikriniz olsun.
Şimdi pürüzlü bir yapı var. Ve bu pürüzlü yapıda Nexus dörtten alıştığımız bir e, desen var. Bu desende ışıklar farklı yansıtıldığı için böyle kare kare gözüküyor. Piksel piksel. Güzel düşünülmüş. Ve bu ta- tasarımı telefonun öndeki alt kısmına kadar devam ettirmişler. Bu benim en çok beğenimi kazanan taraf oldu. Başka neyden bahsedelim? Kamerası yanılmıyorsam sekiz megapiksel ama interpolasyonla yükseltilmiş. Ön kamerası ise beş megapiksel mi o iki megapiksel, o da interpolasyonla yükseltilmiş. Farklı ROM'larda çeşitli çözünürlükleri görebilirsiniz. Bu konuda e, sıkıntı olmaz diye düşünüyorum. Yani donanım olarak beş megapiksel arka, V G A'da ön kamera var. E, işinizi görür, ne yapacaksınız fazlasını. Telefonun bataryası iki bin elli ile iki bin yüz elli miliamper arasında değişiyormuş firmanın yazdığına göre. Yani bataryanın üretiminde çeşitli farklılıklar gösterdiği için, yani çevresel etmenlerden dolayı değişebileceğini söylüyor firma. iki bin elli yeterli bu düzeyde bir telefon için. Şöyle yanına Moto G'yi koyalım. Moto G zaten Türkiye'de yoğunlukta kullanılan bir telefon. Şöyle büyüklüğüne, ekran büyüklüğüne falan göz atalım. Moto G'den hayli büyük. Şöyle aynı hizaya koyup bakalım. Moto G'den yaklaşık olarak bir santim daha uzun bir telefon. Teknik verilerine internetten ulaşabilirsiniz. Altta kapasitif butonlar var. Ekrandan e, bu alanı kaplamıyor yani. dört nokta yedi inç ekranı tamamıyla kullanabiliyorsunuz. Moto G'de öyle bir durum yok. Moto G'de altta kapasitif buton olmadığı için ekrandan e, kullanıyor bu alanı. Ve ekranınız hem dört buçuk inç hem de daha küçük oluyor. Ekran büyüklüğüne önem veriyorsanız Moto G'ye bakmayın derim bu arada. Bir kutu açılışı videomun sonuna geldim. Daha doğrusu ilk videomun. Takipte kalın, abone olun.